Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biraz geçmişe, biraz da geleceğe yolculuk yapacağız. bin dokuz yüz yetmişten iki bin yirmi beşe yarım asırlık bir dönemde dünya nüfusunun nasıl bir değişim gösterdiğine, ülkelerin nüfus artışlarına birlikte bakacağız. Bu yolculuğumuzda bazı ülkelerin nüfusunun inanılmaz bir hızla arttığını, bazılarının ise daha yavaş bir artış gösterdiğini, hatta bazılarının nüfusunun neredeyse aynı kaldığını göreceğiz. Peki, bu artışların sebepleri neler? Hangi faktörler nüfus artışını etkiliyor? Gelin birlikte inceleyelim. Hazır olun, çünkü sadece rakamlarla değil, haritalarla, grafiklerle ve belki de hiç duymadığınız ilginç bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Türkiye, bin dokuz yüz yetmişte otuz beş milyonluk nüfusuyla genç bir nüfusa sahipti. Çin, bin dokuz yüz yetmişlerde başlattığı tek çocuk politikasıyla nüfus artışını kontrol altına almaya çalışıyordu. Hindistan ise bin dokuz yüz yetmişlerde hızla artan nüfusuyla başa çıkmaya çalışıyordu. Chapter dört. Amerika göçmenlerin ülkesi. Amerika Birleşik Devletleri göçmen nüfusunun da etkisiyle nüfusunu artırmaya devam etti. Chapter beş. Endonezya, adalar ülkesinin büyümesi. Endonezya geniş coğrafyasına rağmen hızlı bir nüfus artışı yaşadı. Chapter altı. Brezilya, samba ve nüfus artışı. Brezilya, ekonomik iniş çıkışlarına rağmen nüfusunu artırmayı sürdürdü. Pakistan, genç ve dinamik nüfusu ile dikkat çeken ülkeler arasında yer alıyor. Chapter sekiz. Nijerya, Afrika'nın devleşen gücü. Nijerya, Afrika kıtasının en kalabalık ülkesi olmaya doğru ilerliyor. Chapter dokuz. Bangladeş, mücadele eden nüfus. Bangladeş, doğal afetler ve ekonomik zorluklarla mücadele ederken nüfus artışını kontrol altında tutmaya çalışıyor. Chapter on. Rusya, Soğuk Savaş sonrası nüfus kaybı. Rusya ise Soğuk Savaş sonrası dönem nüfusunda düşüş yaşadı. Bu videoda bin dokuz yüz yetmişten iki bin yirmi beşe kadar ülkelerin nüfus artışını inceledik. Gördüğümüz gibi dünya nüfusu sürekli bir değişim içinde. Bu değişimin ülkeler üzerindeki etkileri ise oldukça farklılık gösteriyor. Bazı ülkeler için artan nüfus ekonomik büyümeyi tetiklerken, bazıları için kaynakların yetersiz kalması anlamına geliyor. Peki bu değişimin gelecekteki etkileri neler olacak? Dünya artan nüfusu besleyebilecek mi? Bu soruların cevaplarını hep birlikte arayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.